Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Bil ve Fethet oyununu oynuyoruz. Bir, aslında bu daha çok bir tanıtım oyunu, yani tanıtım videosu. Biz zaten birçok kişi biliyordur aranızda. Biz bunu biliyoruz tabii ki. E, ne? Devam ediyoruz. Dünyanın en ünlü restoran rehberi kabul edilen Michelin rehberinde bir işletme en fazla kaç yıldız alabilir? beş bence. Ha, bilmiyordum. <laughs> üç yıldız. Hı. Ha, devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi bu bir tanıtım videosu. Ee, daha önce Give Up video oyunları izlemediyseniz Give Up videosunu izleyin. Yanımızda. Adamlar gelişti daha. E, kaç el oynarız diyorsanız bir iki üç el. dört hafta ilk kez hangi yılda kullanılmıştır? bin dokuz yüz seksen yedi falan attım. <clears throat> Just a fast something. Oo, en yakın benim. Oley, biz şimdi iki tane şey alıyoruz. Bölge alacağız. Ee, nereye almak istiyorum? Ee, şurayı alacağım. Bir de şuraya alacağım. Şurada işte bonus şeylerimiz var. Hadi. Arkadaşlar oyun böyle. Facebook'tan oynayabilirsiniz. on bir. Of, gitti ya. Yani arkadaşlar bu oyunu Facebook'tan oynayabilirsiniz. Aşırı bilgi gerektiren bir oyun ama ben genelde sallıyorum. Az yanında biliyorum zaten. Ee, şimdi savaş başlıyor böyle. Bütün yerleri alınca birbirimize saldırıyoruz. İzleyin, görürsünüz zaten. <clears throat> Şimdi sıra kırmızıda. Şimdi birine salacak ki ama kesin bana salacak diyecektim. Soruyu nasıl buldum? Fena değil. Ha, onu biliyorum. Evet, sosyal dersinde işlemiştik. Oo, canlılarda üreme kaç çeşittir? Aynen iki çeşit. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme. <laughs> Neyse tamam, geçelim. Şimdi ben kuleye salacağım. Direkt ama direkt kuleye salacağım. Bir susun ya. Annemin sesi gelirse özür dilerim. Oscar ödül töreninde kazananlar heykel dışında başka ne ad verilir? Bilmiyorum ki. Amerikan doları. Ha. Ee, tamam işte. Ben kalkan alsam ki. Ha, siktir, bana saldır.
Nano. Bir herhalde. Çok küçük mü? Az. Bir tane kulemiz gitti. Üç kale, kulemiz var. Güneşin büyük bölümünden oluşur. Nitrojen. Çok kötü sallıyorum bugünlerde. Ya ol işte adam her şeyi biliyor Azat ya. Işık hızında bile yüksek hızda hareket edebilen Faraday parçacıklarına ne deniyor? Füzyon herhalde. Kuantum da olabilir ama. Ee, salak bilemem. Şimdi ben hemen kendimi kaleye alacağım. Ben de sıra. Ben kendimi kaleye alacağım. Şimdi bana saldırınca tamamen gitmiyor. Şimdi ben bu kırmızıyı bir alayım, maviye gelecek. Yani bunu bilmeye yoktur. Steps basketbol terimidir. Kaç yıldız vardır? üç.
Ya Allah aşkına oynayacak başka bir şey yok mu ya bu evde? Ama yeter ama ya.
Aa, o önce söylediği için herhalde kuleme şey oldu.
Dur oğlum.
Tarihindeki ilk Yeniçeri isyanı hangisidir?
Oğlum.
Salladım ha, doğru çıktı. Sir Arthur Conan Doyle kaçıncı yüzyılda doğmuştur?
Onu getir onu bakalım.
Salladım.
Çınar. Döveceğim. Patlatacağım.
Hmm, on dokuzuncu yüzyıl oldu mu ki bilmiyorum.
Çınar dedim.
Aşağıdakilerden hangisi Türk destanlarından biri değildir? Ee, Kalevala.
Çınar dedim sana.
Hemen geliyorum arkadaşlar, devam edeceğim. Devam ediyoruz. Adam bize saldırmış az. Havai fişek ilk kez aşağıdaki ülkelerden hangisinde kullanılmıştır? Çin. Oley, doğru. Bir kale daha alacağım. Alabilir, alamıyor muyum? Ay herhalde. Ölmemeye dikkat ediyorum şu an. Ölürsem çok kötü şeyler olur. Lityum elementi hangisidir? Çünkü L litre. Aa. Olmadı bu ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. <laughs> Başka bir şey demeyeceğim. Aşağıdakilerden hangisi optik merceklerin yakınsal birimidir? Dekar olamaz.
Hadise Beşen yarışmasında Türkiye'yi hangi yıl temsil etmiştir? Bilmiyorum, salladım işte. <laughs> Oha.
Anneye ver oğlum. Anneye.
Ah, kulesini yok etti. Hangisi aslında doktordur? Ferhat Göçer diyorum. En küçük asal sayının on katının üç fazlasının iki katı. on üç. on üçün iki katı yirmi altı herhalde. Ben daha yakınım. Nada, nada. Ah, elime vurdum. Sevgililer Günü Amerika'da hangi ayda kullanılır? Şubat. Oo, bir kalesi kaldı. iki bin on yılında Dünya Sporları Şampiyonası'nı birincilikle bitiren şampiyon ulaşmış motosiklet yarışçımız. Az siktir. Ya bir kalesi kaldı. Şimdi bana saldırırlar bunlar ya. Şu var ya şu. Bana saldır. Bana saldırıyor.
Barış.
Ne?
Oğlum bir baksana.
Geri geldik arkadaşlar. Oo, ben ikinci oldum. Yes. Yes, ben ikinci oldum. Oley. Oha, mavi bu. Azat ama güçlü bir adammış. Sevdim o adamı. Arkadaşlar bir el daha oynayalım. Bir el daha. Ee, oyuna başlayalım. Hmm. Normal oyun, uzun macera, mini turnuva, özel oyun. Ee, bir tuşa basıp arkadaşlarına birlikte oynayabilirsin. Normal oyun oynayalım. Arkadaşlarımızla oynamıyoruz sonuçta. Hmm. Şöyle yazalım dürüstçe. Dürüstçe yazalım. Küfür küfür yok. Videolarımda küfür etmem ben. Brad Pitt kırkıncı yaşı hangi yılda kutlamıştır? iki bin beş salladım. iki yüz beş mi? iki bin beş diyecektim. En yakın ben olacaktım ya. Of. Boşuna ya gitti ya. Of. Neyse, ileriki şeylere bakalım. Bu son elimiz olsun arkadaşlar. Video çok fazla uzamasın.
Ali. Heh, sıra bende şimdi. Ben geliyorum. Şu Efe'ye ulaşacağım. Tenis tarihinin en hızlı servis rekoru iki bin on bir yılında kıran Ivo Karlovic rekor servisinde saat kaç kilometre atmıştır? yüz on beş attım. Sonuçta bir tane alırız. Hmm. Arkadaşlar e, beni sevindirirsiniz. E, beğen, beğenmeyi, abone olmayı, bizi arkadaşlarınıza ta tavsiye etmeyi ve paylaşırsanız bir videomu çok sevinirim. Siz bana yardım etmiş olursunuz. Videolarımı izlemeyi asla bırakmayın. Hiçbir zaman bu kanalı bırakmayacağım. Salladım. En yakın benim. Yes. En yakın benim. Bir dakika. R kırk dokuz şeysi bir şeysi. Hmm. Bu arada arkadaşlar <clears throat> bugün Minecraft videosu gelebilir. Bu ne lan? Heh. Bugün Minecraft videosu gelebilir. S cihazı kaç uydudan sinyal almak zorundadır? İki. Salladım. Üç mü? Hiç bilmiyordum. Sadece salladım. Yapacağım tek iş salladım. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft'ta premium'um. Yani nasıl anlatsam. İşte bildiğiniz premium'um. Yani savaş başlıyor. Yani M C S G'de işte bil, bilmem ne Mineplex'e. Tabii ki bugünün ilk videosu e, M C S G'de olacak. Bir Hunger Games videosundan sonra Mineplex'te One in the Quiver oynayabiliriz. Tavsiye edilen Artemis heykeli hangi antik kenttir? Senin padişahlık altı tahtında kaç yıl oturmuştur? Bilmiyorum. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Sabah sabah saat sabahın yedi mi sekiz mi ne? Padişahlık altında.
Arkadaşlar Give Up videosunda söylediğim gibi on abone özel, yok yirmi abone özel olsun o bakalım. <laughs> yirmi, yirmi abone özel vlog videosu gelebilir. Hasan'la ben. Boş boş bulunduğumuz zamanlar çekeriz. on abone özel Minecraft Texture Pack tanıtımı olabilir. Çok güzel bir texture pack yaptım arkadaşlar. Şeker yağ oluşumunu sağlayan alkol hangisidir? Gliserol. Palmitol de olabilir. Hı. Hmm. Her saat dilimi arasında kaç meridyen bulunur? Sen salladım. Aslında biliyorum da ben bunu. Neyse. Allah'ın doksan dokuzuncu ismi of. Bilmiyorum ki. Aha bir tane daha gitti. Bir çemberin dış yüzeyi gibi eğri yapıya sahip yüzeylere ne denir? Dış. Geldik arkadaşlar. Ama yenildik galiba. Evet yenildik. Az. Of ya yenildik. Yeşil aldı bizi. Hmm. Annem çağırıyor salak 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 karı. Tövbe tövbe ya Rabbim sen bana sen. Bunlar böyle ya çok kötü diyeceğim. Yani oha ya çok basit. Şey kuş değil mi? Evet arkadaşlar onlar oynasın. Biz bu videonun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, Facebook'ta paylaşmayı, nerede paylaşırsınız paylaşınız, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve lütfen beğenin, abone olun. Biliyorsunuz yirmi vlogda işte yirmi abonede vlog gelecek, on abonede texture pack tanıtımı. Dediğim gibi <clears throat> bugün Minecraft videosu gelebilir. Gelebilir ama çok emin değilim. Gelebilir diyorum sadece. Ee, gelebilirse ben de mutlu olurum. Ama gelemezse de böyle mobil mobil bir şey çekeceğim. Yani nasıl desem, şunu kapatalım mı ya? Dur. Şunu kapatak. E, mobil bir şey dediğim işte alacağım bir tane telefonu elime. Bir tane telefonu da çekeceğim işte. Bu oyun çok güzel. İşte benim böyle bir şey zımbırtı zımbırtı. E, onları diyeceğim. Kanalımız. First Blood videosu çekmiştim. İki görüntülenme. Aa kim izlemiş lan? Ben izlemedim.
Dur bir yorum yapmışlar mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. <clears throat> Ben Barış. E, Hasan ortak, yani kanalımız ortak ama
Hmm, demek ki böyleymiş. Şu, işte bu kanala abone olun. Şunu resim bulacağım ben şimdi. Videoyu kapatayım. Öyle a, şey arkadaşlar iyi günler.